Ha, 10 numara dönüyor ama araba. Şimdi pat diyecek diye korkuyorum araba bir de. Araba resmen kapağı böyle tak da edecek.
Buranın sanki Ferrari var sanacak amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun lan? Kim o?
%106'yı bul diyecektim, önüme çıktı.
Sizinkiler mi?
Ha.
Ben şurada arayayım ya bir onu. Ya dur, amına koyayım çekeyim.
Bir dur, manyak mısın baban der, nerede çatışma mı çıktı?
Kardeş burada arama bence. Şunu görmüyor musun sessiz olun?
İbo. Şarkısını anlamak hata ettim.
Oğuz, sana ne diyeceğim?
Keşke araç şarjımız olsaydı. Ha.
Dönmeyeceğim mi?
Ama benim araba yemez ya. Yol kötü. Hem de arabanın çek... Lan oğlum 2'de mi? 2'de dönüyor bu herhalde ha.
Dönüyor ama.
2'de dönüyor ha.
Bir de yediremez misin arabaya? Abi.
Lan oğlum durun.
Biri de normal sıkıyor.
Bak şimdi girecek bak buraya. Baba çok güzel ateş ediyor ha. Evet beyler, herkese hayırlı akşamlar.
Oy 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 oy, kaldı.
İvedik'te iyi akşamlar.
Bir dönmeye çalışalım mı lan? Dönebilir mi? Rezil ol. Yedirirsin bence.
Araba yemiyor.
Yedirirsin sen. Tekeri ısıt.
Yo yo siktir et, rezil olmak
Değil mi? Çünkü şurada dönemedikten sonra ne gerek var? Baksana ciğerlere arabaların.
Bizimki amına koyayım, onlar yolda zor gidiyor.
Bu ne yapacak? El freni mi çekeceksin? Ne yapacaksın? Üşüdüm lan. Bunda ateşleme var da şey yok. Motor yok o kadar. İnsanlar film izliyor sanki ya. Evet. Şu an 88 Otosanayi sitesindeyim. Meşhur. Doğancı dayıyı çekiyorum şu an.
Bay Sincan diyor.
Doğancı dayı.
Arkası onunla yapıştırıp Sincan'a mı gitsek, ne yapsak? Ha ben buraya arabam olsun her hafta geleyim, piyasa tamamdır ya. Hoş.
Arabayı 15'te şu anda veren var.
Ama var ya araba şekil.
Arkada daha güzelleri var bak, yatırdıkları arabalara bak. Gel lan Mustafa şu arabanın Gel de bakmaya gidelim.
Tamam bu kadar yeter. Herkese hayırlı akşam. Ya da bu da dönecek herhalde, bakalım.
Gel bakalım.
Bakarız abi lan.
Üşüdün mü?
Ha ekip geliyor ekip.
Ha? Hani?
Belediye arabası o. İkiye taktı, olmadı olmadı. Ben şimdi böyle yapıp ortada kalmaktansa daha iskifledi lan.
Ha.
Zabıta. Ben buraya halı yıkama arabasıyla geleceğim. H100'de böyle.
Lan.
Ana zabıta.
Onun bir şey olmaz ki.
Niye gidiyor lan? Zabıta niye geldi?
Baksana oğlum.
Niye gidiyor? Sana diyorum.
Ha? Öylesine yoludur ya. Ara insan.